Çıkardım terliğimi.
Ne yapalım?
Yukarı çık.
Budapeşte'ye git. Viyana.
Neredeyim şu an? Burada mı?
Belgrad'dasın şu an.
Tamam, Viyana olsun o zaman.
Ben de Viyana'yım.
Çok mu uzun sürer?
Biraz.
Bu burada duracak mı?
Gideceğim.
Dönmem gerektiğinde biraz önceden söyle, tamam.
Solda kalın ve sonra soldan çıkın.
Navigasyon senin için söylüyor.
Sen de söyle. Buradan döneceğim.
Tamam, sola.
Nasıl döndü?
Çok iyisin ha. Bir tık daha geniş al.
Bunu açınca daha iyi olur.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kal, sonra sağda.
Sağa dönün.
Tamam. Ay, çok hızlı gittim.
Sağdan devam edin.
İyisin.
Şey mi peki, bunda şu an yolcu var? Boş mu gidiyoruz?
Senin her gücüne kalmış o biraz.
Sen almıyor muydun yolcu daha önce?
Yakıştı ha.
Soldan devam edin.
Çözdüm biraz sanki. Yol düzmüş.
Hı.
Çok iyi.
Tam senin. Kirkenes maden yolu var. Orası da tam senlik dümdüz.
Soldan devam edin.
Hı.
Hı hı. İlerleyen süreçlerde ona da gideriz. Çok seveceğini düşünüyorum.
Uyku nerede gözüküyor?
Uykuyu kapattık.
Neden kapattık?
Sürekli uykusu geliyor lan.
Hızlı mı gidiyor?
140'la gidiyoruz.
Yavaşlayayım mı?
Ya istiyorsan 900'le gider.
900 ile gidiyor mu bu?
Mod yüklersen gider.
<laughs>
Helal. Biraz kaza yaptık.
Demeyecektik. Böyle şeyler söylememen gerek.
Tamam.
Düz mü gidiyoruz? Hı hı.
Orada dur yeşil şeyde.
Tamam.
Nasıl konuya çekilsin.
Dedim ben aynı anda iki iş yapamıyorum dedim.
Olduğu kadar.
Yol boşken basabiliyorum.
Güzel.
Galiba birazdan servise gideceğiz.
Biraz öyle duruyor.
Buradan geçebilir miyim?
Sen istersen geçersin bence.
Sığmazmışım gibi geldi. Ama ne yapıyor? Ben de diyorum niye gitmiyor bunlar? Sıra varmış. Evrakımız.
Neyin?
Evrak.
Gidebilirsin bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hı? Niye geliyor? Nereden gidiyorum?
Sağdan devam et.
Size yeni bir rota bulalım.
Neden? Sen arkadan söylesene beni.
Tamam. Ben içimden söylüyorum.
Hayır, sesli söyle.
Tamam.
Orada nasıl ses çıkarıyor oraya çıkınca?
Tırtıklı ya orası.
Çok iyi ya burası. Tırtıklı. Araba gelmiyorken de mi sinyal vermem gerekiyor peki geçmek için?
Yani her zaman versen iyi olur. Alışkanlık edinirsin. Gece kimse yokken de bence sinyal vermelisin.
Bak şimdi vermeden geçeceğim. Şeker koydun mu?
Hı hı.
Çok riskli hareketler yapıyoruz. Dur.
Sola dön.
Sol çıkışı kullanın.
Ha bir de sola döneceğim böyle. <laughs>
Dön işte.
Aha niye arızalandı?
Niye acaba? Şerit değiştireceksen aynana bak. Arkadan araba geliyor mu diye.
Değiştirmeyeceğim. Düz duramıyorum sadece.
Nereye gittiğimizi hatırlıyor musun?
Budapeşte.
Yani.
Ama onu seçmiyor muyduk? Fena çarptım.
Evet.
<laughs> Çayımı içebilir miyim?
İçebilirsin.
Verir misin? İki elimle tek şeritte duramıyorum. Bak böyle durabiliyorum, gördün. Benzinimiz var mı?
Var.
Niye gitmiyor?
Bas çek yaptın mı?
O gitmiyor.
Bakalım sen geç.
Hı. Arkayı hiç düşünmüyorum. Çok az kaldı.
Evet. Evet, 14 kilometre kaldı.
Etrafı izlerken canım.
Sola dönün.
Yoruldum ha.
Hı hı. Yoruyor değil mi? Bir de otomatik yani. Manuel kullansam. Ben sana onun manuelini öğretirim onu.
Hı hı.
Hı hı.
Akşam.
Git artık.
Evet. Bir de yolun ortasında bekliyorum.
Dön artık. <laughs>
Ve sonra sola dönün.
Sola mı döneyim?
Sola dönün.
Tamam.
Daha ne desin sola dönmen için?
Bir daha söyle.
<laughs> Bir daha söylesin.
<chuckles>
<laughs> Dön artık.
Gaza basmış. Ay frene bastım yanlışlıkla.
Sağa dön.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bir daha.
Sağa dönün.
İkna oldun mu?
Hı hı.
Tamam.
Oh. Geldi.
Geldi. Evet.
Yolun ortasında duracağım galiba.
Yo, devam et. İleride kamera var, oraya doğru gidelim.
Düz ilerleyin.
Yol bitti ama.
Buradan sola dön. Sola dön.
Döneceğim.
Yani <laughs> küçük kere söylemeyince ikna olmuyor ya.
Ama dur. Aa.
Evet. <laughs> Tamam, buradan dön.
Oo. Üç kere söyleseydin dönebilirdim.
Hayır, iki kere söyleyince de kızıyor.
E?
Sola dön. Bak ileride yeşil bir şey var. Onun üstünde dur.
Hmm. Durdum.
<laughs> Gördüm.
Berbat bir yerde durmuşuz ama. Wow.
Tabii ki de.
Bunu izleyecek miyiz böyle?
Hayır. İzleyeceksin.